Evet arkadaşlar, kondisyon yayınları, kardiyo serisi T Y T Tarih Soru Bankamızın yedinci ünitesiyle birlikteyiz. Bu ünitede arkadaşlar Türkiye tarihi ve Selçuklu Türkiye'sinden bahsedeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen sorularımıza geçelim. Test no bir, soru no bir. Demiş ki arkadaşlar, Ermeni tarihçi Urfalı Mateo, doğudaki sorunu çözmek üzere sefere çıkan Romen Diyojen, Sivas'a ulaştığında beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Şehirde bulunan Ermeniler Türklerden yana tavır sergilediği için imparator buna çok sinirlendi ve sefer dönüşünde Ermeni mezhebini kaldıracağına dair yemin etti. Hayatının hatasını yaptı. iki. Süryani tarihçi Mihail, bu devirde Rumlar bizim milletimize ve Ermenilere zulüm yapmaktaydı. Çıkarılan bir emirnameyle batıl mezheplerini kabul etmeye zorluyorlar ve bizi ezmeye uğraşıyorlardı. İstanbul'daki Fener Rum Patriği kiliselerde bulunan mukaddes kitapları yaktırdı. Hmm, çok ayıp. Anadolu'nun on birinci yüzyılda içinde bulunduğu durumu aktaran bu bilgilerden yola çıkarak yukarıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? bir. Demiş ki Bizans'ın Anadolu halkları üzerinde asimilasyon politikası uyguladı. Evet, adamların dinlerini değiştirmeye çalışıyor, mezheplerini değiştirmeye çalışıyor, kutsal kitaplarını yaktırıyor. iki. Mezhepsel çatışmaların yaşandı. Evet, zaten söylememe gerek yok. Ne diyor? Batıl mezheplerini kabul ettirmeye çalışıyor falan filan. üç. Türklerin Anadolu'daki ilerleyişine uygun bir ortam oldu. Evet, Hristiyanlar bile birbirine düşmüştü. Bu da benim ilerleyişimi kolaylaştıracaktı. Cevap E şıkkı. İkinci soru, Bizanslı Vakanüvis Zonaras, Bizans'ın doğu politikasını eleştirerek Türklerin Anadolu'yu fethine dokuzuncu Konstantin Monomakos'un izlediği politikaların neden olduğunu savunmuştur. dokuzuncu Konstantin Ani Krallığı'nı ilhak edip Selçuklularla komşu olmuş ve bölgedeki elli bin kişilik yerel muhafız gücünü dağıtarak paralı askerlerden bir ordu kurmuştur. Ne kadar büyük hatalar. Bu orduyu oluşturan askerlerin ücretlerini ödenebilmesi için bölgeye dayatılan ağır vergiler de hoşnutsuzluğa neden oldu. Doğrudur. Bu bilgilerden hareketle Anadolu'nun fethiyle ilgili olarak yukarıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? bir. Paralı askerlerin Bizans'ın gücünü arttırdı. Bilakis paralı asker kullanıyorsan çok büyük bir kumar oynuyorsundur. Önceki testlerimizde de bahsetmiştim bundan. iki. Bizans'ın izlediği politikaların Anadolu'daki Anadolu'yu Türklerin fethini kolaylaştırdı. Doğrudur. üç. Askerlerin ihtiyaçlarının karşılanmasına halkın büyük destek verdiği. Yani destek mi zorla mı kardeşim o vergiler falan? Cevap B şıkkı. üç nolu soru. Oğuzlar Anadolu'da tutunmak için Bizans, Ermeni ve Gürcü ve Haçlı birliklerine karşı büyük mücadeleler verdi. Türklerin Anadolu'daki ilerleme sürecinde yaşanan durumlar aşağıdaki mücadelelerden hangileriyle ilişkilendirilebilir? Bakalım. bir. Bizans'ın önemli kale ve üslerinin ele geçirilmesi tabii ki tarihteki Selçuklularla Bizanslar arasında yapılan ilk büyük savaş olan Pasinler Savaşı'dır. Yani D ve E'yi eledim. iki. Anadolu'nun kapısının Türklere açılması. Tabii ki arkadaşlar o klişe cümle değil mi? Malazgirt Meydan Muharebesi. Hop eledim. üç. Anadolu'nun Türk yurdu haline gelmesi. Yani bunun kesinleşmesi tabii ki Miryokefalon. Anlaştık mı? Yassıçemen Savaşı arkadaşlar Selçuklularla, Anadolu Selçuklularıyla Harzemşahlar arasında yapılmıştır. Cevap A şıkkı. Dördüncü soru. Türk boyları Anadolu'ya gelerek Türkiye Selçuklu Devleti Sultanlarının kendilerine gösterdikleri sınır bölgelerine yerleşmişlerdir. Türkiye Selçuklularının uyguladığı bu politikanın amaçlardan hangilerini gerçekleştirmeye yönelik olduğu savunulabilir? bir. Anadolu'daki kültürel gelişime katkı sağlamak. Geç. iki. Anadolu'daki Türk nüfusunu arttırmak. Asıl önemli derdimiz oydu o sırada. üç. Anadolu'da Türk İslam kültürünü yaymak demiş arkadaşlar. Tabii ki. Cevabımız iki ve üç. Beşinci soru. Malazgirt Zaferi sonrasında Anadolu'nun fethi için beylikler, kuzeyde Gürcüler, batıda Bizans ve zaman zaman Haçlılar, güneyde ise Eyyubilerle mücadele etmişlerdir. Bölgelerinde önemli bir güç haline gelen beyliklerin çoğu zamanla Türkiye Selçukluları hakimiyetine girmiş ve kültür miraslarını Selçuklulara devretmiştir. İlk Türk beylikleri döneminde özellikle Anadolu'nun doğusu refaha kavuşmuştur. Bu beylikler camiler, medreseler, kervansaraylar, imarethaneler, zaviyeler, hamamlar, kümbetler gibi mimari eserler inşa etmişlerdir. Bu bilgiler doğrultusunda yukarıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? bir. Türk beyliklerinin zamanla bağımsızlıklarını kaybettikleri, evet Selçuklulara bağlanmışlar çünkü. iki. Birçok devletin Anadolu'da otorite kurmaya çalıştı. Evet işte yok Gürcüler, yok Eyyubiler, yok Haçlılar, yok Bizans falan filan. Artı biz. Artı ilk Türk beyliklerinin Türk İslam kültürüne kalıcı izler bıraktı. Tabii ki abi bakın bir sürü yapı inşa etmişler değil mi? Cevap bir, iki, üç yani E şıkkı. Altınoğlu soru. Artuklular Mardin merkezli olarak bin yüz ikide kurulmuş ve bin iki yüz otuz bire kadar Mardin, Hasankeyf ve Harput olmak üzere üç kol halinde varlığını sürdürmüştür. İyi. Çeşitli din, mezhep ve milletlere mensup kitlelerin yaşadığı Anadolu'nun güneydoğusunda hakimiyet kuran Artuklular, başlangıçta idari ve mali divanlarda Hristiyan memurlara da görev vermişlerdir. Adamlarda bir e, hoşgörü varmış değil mi? Diyor ki bu dönemde Diyarbakır, Mardin gibi büyük merkezlerde ilim gelişmiş ve El Cezeri gibi sibernetiğin kurucusudur değil mi? İlim adamları ön planda tutulmuştur. Beylik vergileri hafifletmiş ve halkın refahını yükseltmiş. Bakın bir sosyal devlet anlayışı. Bizans sikkeleri örnek alınarak paralar bile bastırılmıştır. Buna göre öğrencilerimizin yaptığı aşağıdaki çıkarımlardan hangisinin doğru olduğu söylenemez. Asya demiş ki hocam demiş yönetim anlayışları dini hoşgörüye uygundur. Doğru. Aferin Asya. Berk demiş ki farklı alanlarda teşkilatlanmışlardır. Evet. Bölgeleri söylüyor değil mi? Üçe ayrılmışlardır. İşte Hasankeyf, Harput gibi. Mert demiş ki merkezi otoriteye önem verilmiştir demiş. Soru işareti koydum buraya. Çünkü üç kola ayrılmışlar. Derya demiş ki halkın güvenini kazanan uygulamalarda bulunmuşlardır. Doğrudur. E, vergileri kısmışlar, şunu yapmışlar, bunu etmişler. Bilimsel gelişmeler teşvik edilmiştir. Evet, cevap Mert'in söylediği. Mert'cim hatalısın abicim. Cevap Ceyhan. Yedinoğlu soru. Anadolu'da Bizans'la mücadele eden birinci Türk beylikleri kuruldukları bölgelerde Türkçe adlar vermişler.
o bölgelere. Aynı zamanda inşa ettikleri kervansaraylar, medreseler, han, yol, köprü gibi bayındırlık ve imar faaliyetleriyle Anadolu coğrafyasının refah seviyesini yüksek, yaşanılabilir bir hal almasına etki etmişlerdir demiş. İyi. Bu bilgiden yola çıkılarak birinci Türk beylikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? bir. Türk kültürünün yayılmasına katkı sağladıkları tabii ki abi. Ee, zaten ne diyor bakın, işte bir sürü şey inşa ettiler. E, miras, aynı zamanda fethettikleri yerlere Türkçe isimler verdiler. Sosyal devlet anlayışı doğrultusunda hareket etmişlerdir. Evet, ne yapmışlar? Hanlar, yollar, köprüler, medreseler, kervan falan filan inşa etmişler abi. Doğu Anadolu bölgesinde bulundukları, böyle bir şeyden bahsetmiyor, cevap C. Cihat anlayışını benimsedikleri, mantıklı abi. İlk e, buraya geliyor atalarımız ve Bizanslılarla savaşıyor. Zaten gaza ve cihat arkadaşlar gayrimüslimlerle yapılan savaşlardır. Artı ekonomi, eğitim ve sosyal alanlarda çalışma yaptıkları, evet, e, ekonomide diyor işte hanlar, kervansaraylar, yok eğitim ne diyor, medrese falan filan. Cevap C şıkkı. Gelelim son sorumuza arkadaşlar. Burada bize bir harita vermiş. Tarihte işte biz Türklerin sınırlarıyla, hani Türkiye Selçuklu Türklerin sınırlarıyla Bizans sınırlarına dair bir harita. İşte orada bin yüz seksen olacaktır diye tahmin ediyorum. Orada yanlış basılmış. Ee, tabi Bizans sınırı, bin yetmişte Bizans İmparatorluk sınırı, on birinci yüzyıl, on ikinci, on üçüncü yüzyılda e, topraklar, fethedilen topraklar artı Bizans ve Trabzon Rum İmparatorluğu demiş. Demiş ki yukarıda verilen haritadan yola çıkılarak Türkiye Selçukluları ile ilgili olarak yukarıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? bir. Anadolu'da siyasi birliği sağladı. Nereden ulaşacağım ki kardeşim burada? Anlaştık mı? E, çünkü Anadolu'nun tamamı bizde değil ki. Bakın Bizans İmparatorluğu'nun elinde daha kocaman topraklar var. Trabzon Rum İmparatorluğu var falan filan. iki. Türk beylikleri üzerinde zamanla hakimiyet kurdu. Ulaşılabilir. Sonuçta bakın burada vakti zamanında bir sürü beylik vardı. Haritada hiçbiri yok. Artı Bizans'ın Anadolu'daki otoritesini sarstı. Tabii ki söylenebilir. Cevabımız arkadaşlar iki ve üç, yani D şıkkı.